Storytelling yani hikaye anlatıcılığı atölyemi artık Triáda and Art'ta da veriyorum. Bu beni özellikle çok heyecanlandırıyor. Çünkü göçmen kuşların hikayelerini hep çok etkileyici bulmuşumdur. Üstelik bu benim hücrelerimde, damarlarımda hissettiğim bir hikaye. Abimden dolayı. İşte tam da bundan ötürü birlikte ortak duyguyu da paylaşarak çok güzel bir atölye yaşayacağız. Maya Angelou demiş ki bir kuş bir cevabı olduğu için değil, bir şarkısı olduğu için öter. Herkesin bir şarkısı var, herkesin bir hikayesi var. Ve bütün bu hikayeler tılsımlı. Tılsımlı neden biliyor musunuz? Çünkü hikayeler sınırları aşar, bizi başka zamanlara, başka mekanlara götürür. Başka insanlarla tanıştırır ve ön yargıları yıkar geçer. Üstelik çok kültürlü hikayeler başka bir zenginlik taşır. Bir taraftan nereye ait olduğunu bilememe, diğer taraftan her yerin sana ait olduğu hissi. İşte Triáda and Art tam da bu noktada muazzam bir iş yapıyor. İnsanların çok kültürlü hikayelerini dünya ile buluşturmak için aracı oluyor. Hikayelerinizin insanlarla buluşması için atölyeye gelin. Çünkü yine Maya Angelou diyor ki, içinde anlatılmamış bir hikayeyi barındırmak kadar ızdırap veren bir şey yoktur.